Markaj'dan herkese merhaba. Timeline Galatasaray'ın yeni bölümünde sevgili Erinç Bilican ve ben Furkan Arslan karşınızdayız. Erinç abi hoş geldin.
Hoş bulduk Furkan, nasılsın?
İyiyim abi. Seni sormalı. Sen nasılsın?
Çok iyiyim. Mükemmelim.
İçtiğin suyun tadı nasıl?
İçtiğim suyun tadı güzel, normal. Standart. Ama güzel, iyi hissediyorum kendimi.
Abi günde... gündeme geçeceğim abi.
Evet.
Ama öncesinde dün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızdı.
Evet.
Buradan tüm markaj ailesi olarak Atatürk'ün bize bıraktığı bu mirası kutlamak istiyorum. Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü de bir kez daha saygıyla analım diyorum ben.
Evet, saygı, sevgi ve minnetle analım ee, bize bu güzel ülkeyi bıraktıkları için. Her dakika ve her geçen gün çok daha kıymetini anladığımız zamanlar o zamanlar. O yüzden herkesi Atatürk'ün yolunda ilerlemeye bir kez daha davet edelim.
Çok teşekkür ederim güzel cümlelerin için abi.
Ben teşekkür ederim.
Ve dilersen gündeme geçiyorum.
Gündeme geçelim. Bugün zaten çok fazla saha içi konuşmayacağız herhalde. Zaten Orhan abinin dakika dakika analizi var. Saha içiyle alakalı duyurulmak istenen her şey Orhan abinin analizinde var bence. Bugün bence hem maç içerisinde yaşanan hem de maç sonrası yaşanan bir sürü şeye parmak basacağız.
Ama yine de seninle maçı da konuşmak istiyorum abi.
Tabii ki.
Şöyle ufak bir oyuncu performanslarını değerlendirmeni isteyeceğim.
Hı hı.
Galatasaray kendi evinde Beşiktaş'ı iki bir mağlup etti.
Evet.
Maçın oyuncusu seçebileceğin oyuncu kimdi? Ve diğer oyuncuların performansını nasıl yorumlarsın? Bir kısaca senden yorumunu alayım.
Maçın oyuncusundan ziyade maçın yıldızını seçersek bence maçın yıldızı Okan Buruk'tu. Çok iyi bir plan işletti. Planı hiç beklenmedik bir plandı bence. Bunu Van Bronckhorst da beklemiyordu. Bu kadar az topa sahip olup Beşiktaş'ın geçiş hücumlarını nispeten tehlikeli olan ve Lyon deplasmanında bile bu tehlikeyi yaşatan Beşiktaş'ın geçiş hücumlarını öncelikle böyle sönümlendirmeyi bence çok iyi planladı hoca. Ee, zaten istatistiklere baktığın zaman yüzde altmış bir otuz dokuz toplu oynama var Beşiktaş önde.
Hı hı.
Böyle bir istatistik sene boyunca muhtemelen bir daha görmeyebiliriz. Çok ekstrem durumlar dışında, çok özel maçlar dışında. Ama öbür tarafa döndüğünde şut, X G, işte pas, isabetli pas vesaireler falan diye böyle istatistiklerde de, yani verimlilik istatistiklerinde de Galatasaray fersah fersah önde. Şimdi bu ne zaman değerli olur Furkan? Bu maçı kazanırsan değerli olur. Maçı kaybetseydin bu istatistiklerin hiçbir anlamı yoktu. Tıpkı Saracoğlu'ndaki Fenerbahçe Galatasaray maçı gibi. Fenerbahçe Galatasaray maçında da Fenerbahçe'nin bu işte şut, X G vesaire istatistiklerinde bir sürü istatistikte öndeydi ama kazanamadıktan sonra hiçbir değeri yok. Planını iyi işletememişsin demek oluyor bu. Keza Beşiktaş tarafına da döndüğümüzde Beşiktaş'ın en üretken olamadığı maçlardan birini yaşadık. Birini değil, bence ilk sıradaki maçtı. Yani Beşiktaş bu sene hiçbir zaman böyle bir üretimsizlik sıkıntısı çekmemişti.
Katılıyorum.
İlk defa bu maçta böyle bir şey oldu. Yani iki tane pozisyon var. Bir tane Semih'in işte soldan getirdiği pozisyon var daha ilk dakikalarda.
Maçın başıydı.
Maçın başıydı. Bir de yani işte Rafa Silva'nın topuyla bıraktığı ve Joao Mario'nun dışarıya vurduğu bir Top var, o var. Bir de işte çok çaprazdan Rafa Silva'nın Muslera'nın üstüne vurduğu pozisyon. Onun dışında pozisyon diyebileceğim başka bir pozisyon yok.
Elinizde Osimhen ve Icardi olunca çift santrfor biraz çıkmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Ama Beşiktaş maçında basında da yer alan haberlerde herkes şu şekilde tahmin ediyordu. Yine üçlü bir defansla çıkar. üç beş iki oynar.
Hı hı.
Orta saha fazlalığını Beşiktaş'a bırakmaz diye yorumlar geliyordu. Ve öyle tahmin ediliyordu.
Evet.
Ama Okan Buruk dört dört iki çıktı. Şimdi orada orta saha fazlalığını Beşiktaş'a verdi. Sen bunu bekliyor muydun dört dört iki çıkmasını?
Ben beklemiyordum ama şöyle bir plan yapmış hoca. Orta saha fazlalığını ve orta saha topla oynamayı Beşiktaş'a bırakmış. Zaten bilerek bırakmış bence. Yani orada Beşiktaş'ta orta saha oyuncularının topla oynamasından ziyade işte Rafa Silva'nın, Semih'in ya da Immobile'nin arkaya yapacağı koşulardan aslında daha çok endişelenmiş hoca anladığımız kadarıyla.
Hı hı.
Tamamen bunu kesip orta sahada istediği gibi oynayabilir Beşiktaş gibi bir mantaliteyle çıkmış sahaya. Ya benim gördüğüm en azından bu ve bu planda bence başarılı oldu. Yani Beşiktaş topla oynadı. Şimdi maç bitince herkes şunu söyledi. İşte kazanmak isteyen tek takım vardı. Yok. Şöyle bir şey yoktu. Neden söylüyorlar bunu biliyor musun? Beşiktaş yüzde altmış bir topla oynadı diye. Beşiktaş yüzde altmış bir topu Galatasaray'ın izin verdiği şekilde oynadı.
Hı hı.
İzin verdiği yerde oynadı. İzin verdiği yer neresiydi? İşte defansın ön attı, orta sahanın ortaları. E öyle oldu gerçekten de. Ndour, Gedson. Yani bunlar tek başına bir şeyler yaratabilecek oyuncular değil. Yani şapkadan tavşan çıkartabilecek oyuncular değil. Bunlar arkada kaçan oyuncularla beraber savunma arkasına yapılacak koşular ya da boş alanlara yapılacak koşularla bir şeyler yaratabilecek oyuncular. E boş alanları vermedikten sonra da bir iki tane şey var. Geçiş hücumu yapabilecekken değerlendiremediği pozisyon var Beşiktaş'ın. Onun haricinde hiç boşluk bulamadılar. O yüzden bence topla oynamaktan ziyade Beşiktaş'ın topsuz alanda yapabileceklerini hoca tamamen engellemek üzerine çıkmıştı.
İlk Süper Kupa maçını da hatırlıyorsan orada Immobile arkaya sarkarak ilk golü bulmuşsun. Nelson'un da hatası vardı ama oyuncunun alameti farikası zaten arkaya sarkması.
Tabii.
Buna dediğin gibi hı hı.
Uzun menzilli yapamıyor onu ama hani kısa menzilde yapabiliyor tabii ki.
Dediğin gibi biraz buna yönelik çalışmış Okan Buruk.
Hı hı.
Tabii Rafa Silva'da olunca o pasların geçmesi de çok da zor değil.
Tabii ki.
Seni Immobile'ye benzeten de çok var. <laughs>
Beni benzeten benzeteni zaten ya. Hiç benzetilmediğim tek bir adam yok yani.
Bana muhtemelen benzemiyorsun abi.
Ya bir zahmet artık birine, <laughs> birilerine benzemeyeyim.
Maç hakkında şunu da sormak istiyorum. Maçın hakemi çok tartışıldı.
Hı hı.
İşin garibi şu, Galatasaraylılar da tartışıyor, Beşiktaşlılar da.
Evet.
İki taraf da maçın hakeminden memnun değildi.
Hı hı.
Sen maçın hakemini nasıl buldun?
Maçın hakemini iyi bulmak mümkün değil. Çok kötü bir hakem vardı. Hakem yönetimi vardı. Bence iki taraflı da çok kötü bir hakem yönetimi vardı. Ama sıkıntımız şurada Furkan. Hakem konuşuyoruz. Konuş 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 konuş. Tabii ki herkes heybesindekine göre konuşuyor. Ya herkes kendi takımına yapılan yanlışa göre konuşuyor. Son dönemlerde şöyle bir sıkıntı var. Hakemi konuşurken, hakemin hatalarını konuşurken kronolojiden kopma gibi bir saçmalık var.
Hı hı.
Farkında mısın bunun?
Evet.
Yani işte Davinson'un Rafa'ya yaptığı sarı karttı, o bilmem neydi, işte Barış Alper'in indirmesi kırmızı karttı falan filan.
Eyvallah, tartışalım bunları. Teker teker pozisyon pozisyon da tartışalım. Davinson'un Rafa'ya yaptığı hareket fauldü. Gözün önündeydi, vermedi. Sarı karttı. Eyvallah, doğru. Bir dakika öncesinde ne oldu?
Icardi'nin penaltı beklediği pozisyon.
Ne oldu peki?
Verilmedi.
Verilmedi ve sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer o pozisyon olmasaydı, Icardi'nin o pozisyonu, penaltı pozisyonu olmasaydı o gözün önündeki Davinson Rafa pozisyonuna sarı kartı vermişti.
Biraz onun etkisinde kaldığını mı düşünüyorsun?
İşte buna, buna biz eyyam diyoruz. Yıllardır Türk hakemlerinin çektiği sorunlardan biri de bu eyyam. E şimdi ama sen kalkıp Icardi'nin pozisyonunu konuşmadan diyorsun ki Davinson Rafa pozisyonu. E kardeşim ne, ne oldu bu Icardi'nin pozisyonu?
Orada maç iki sıfırda olabilirdi aslında.
iki sıfırda olabilir. Ya olabilirdi, muhtemelen olurdu. Yani skor bak, bütün yapılan hatalar, herkesin isyan ettiği bütün yapılan hatalar oyunu etkileyecek hatalar Furkan. Ya oyunun gidişatını, seyrini etkileyecek hatalar. Ya Beşiktaş on kişi kaldı. Galatasaray on kişi kaldı. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Tehlikeli atak önledi. Sarı kartı vermedi mesela. Bak hepsi tartıştığımız şeylerin tamamı oyunun gidişatını etkileyecek hatalar. Bak çok net etkileyecek hatalar kabulüm. Skoru etkileyecek tek bir hata var. Doğrudan skoru etkileyecek. O da Icardi'nin verilmeyen penaltısı.
Şöyle yorumluyorum ben Erinç abi. Varsayalım Arda kardeşler Icardi'nin pozisyonu görmedi.
Hı hı.
E şimdi V A R var. V A R'dan neden hiç müdahale gelmiyor mesela?
Hep söylüyorum ya Furkan, çok uzun zamandır söylediğim şey vardı. Bazen artık şeyi şey dozajı kaçtı. Yani daha doğrusu kriter kaçtı. VAR karışamaz bu pozisyona. Ya niye? Neden mesela? Hele bir tane hakem yorumcusu ne şunu diyor.
Onların
Ya bu sahada çözmesi zor bir pozisyon. Hakemi anlıyorum. VAR'ın da karışamayacağı bir pozisyon. Ya bu VAR ne zaman karışacak? Ben bu VAR'ı ne zaman karışacağını bir türlü çözemedim yani. Ya Uduokhai arkadan diziyle Mauro Icardi'nin dizinin tam arkasına, yani baldırın tam bittiği noktaya temas ediyor. Ve bu temas tam adımlama zamanında. Tam adımlama anında. Bu dengeyi bozan bir hareket. Bu dengeyi bozan harekette şiddet aranmaz kardeşim. Ya bu kadar basit. Bu temasa da faul mü çalınır? Ya dengeyi bozuyorsa çalınır tabii ki. bir sıfır iki sıfır olacak. Olmadı. Sonra döndü Davinson. Kıyametler koptu Davinson Rafa pozisyonuna.
orada aslında maçın senaryosu bir anda değişebilirdi.
E geliyorum şimdi Davinson, bak pozisyon pozisyon konuşalım. Davinson Rafa pozisyonu. Eyvah doğru. Sarı kart. Barış Alper Immobile pozisyonu. Ya ben gerçekten dün dedim ki yani ben herhalde bir şeyleri kaçırıyorum. Immobile Barış Alper pozisyonunda top birine çarpıyor, sekiyor. Değil mi? Gidiyor.
Hı hı.
Yön değiştiriyor. Kime çarpıyor orada? Kim temas ediyor o pozisyonda topa? Barış Alper. Ya top öne doğru açılıyor. Öne doğru açılırken topa temas eden Barış Alper Yılmaz.
Hı hı.
Ya bir kere yüzde yüz gol pozisyonunda topa net hakim olmak ya da topa net bir e, hamle yapmak gerekmiyor mu? E hamle yapan Barış Alper. Tam faullü hamle ama hamle yapan Barış Alper. Top hiçbir şekilde kontrolünde değil.
Orada orada son adam olayına da biraz takılmış durumda taraftarlar.
E, yanda koşan Yunus var. Hemen arkasında Davinson var. Ki Davinson'un tamam yani buna, buna şeye bakılmaz bu arada. Ya Davinson çok hızlı adam falan filan yani ona bakılmaz ama yanında Yunus var. Immobile çaprazda.
Osimhen'in de öyle bir pozisyonu vardı.
Ya Osimhen'inki çok daha net kırmızı kart bu arada. Yani eğer Böyle bir kriterle değerlendiriliyorsa Osimhen'inki çok çok daha net kırmızı kart. Ama bak şunu söylemek lazım. Kronoloji anlamında yine şaşırmamak lazım. Immobile'nin pozisyonu daha önce. Bak burada da hakkaniyetli olmak lazım.
Hı hı.
Immobile'nin pozisyonu daha önce Osimhen'in pozisyonundan. E Uduokhai'nin çift sarısı var. Icardi'nin pozisyon verirse o sarı kart. Icardi'nin pozisyon penaltı verirse.
Evet.
E dönüyoruz. Arkasına aşırttıktan sonra Osimhen'in devam etmek istediği yerde sarılıyor, indiriyor. Sarı kart. Gabriel Sara'nın bileğine basıyor. Sarı kart.
üç sarı oldu.
E ama yani bunları konuşmadan yok Davinson kırmızı kart gö- görmesi gerekiyormuş. Barış Alper kırmızı kart görmesi gerekiyormuş. Bunları konuşmak çok bana garip geliyor yani. Sadece bu haklı çıkmak için, kendinin haklını çık- çıkartmak için bazı şeyleri gözünü kapamak, bazı şeyleri de megafonla bağırmak gibi geliyor yani.
Biliyorsun abi, Galatasaray muhabiri Emre Kaplan'a yapılan saldırı.
Evet, çok geçmiş olsun Emre'ye buradan.
Hasan Arat'ın şoförü Sezgin Gülnar maç sonunda Emre Kaplan'a bir saldırı gerçekleştirdi.
Hı hı.
Emre Kaplan hastaneye kaldırıldı.
Evet.
Sezgin Gülnar da tutuklandı. Şimdi o olayda şöyle bir açıklama geldi Beşiktaş tarafından. Beşiktaş As Başkanı Onur Göçmez, arkadaşımız kendi duygularına yenik duruma düşerek başkanımız ve ikinci başkanımıza yönelik alaylı bir paylaşım yapmıştır. Maç sonu itiş kakış yaşandı.
İtiş kakış değil bayağı. Biri koluna giriyor, diğeri yumruk atıyor.
Şimdi hepimiz
Yani şimdi <laughs> şey yapmaya gerek yok ya, adam hastaneye kaldırıldı, o kadar bir şey oldu falan. Yani bunu böyle itiş kakış yaşandı falan gibi anlatmaya gerek yok. Bu bir. İkincisi bak Emre benim çok yakın arkadaşım. Çok severim Emre'yi. Çok düzgün bir adamdır.
selamlarımızı da iletelim.
Aynen, selamlarımızı ve geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim. Serem'le de konuştum, sevgili eşiyle. Şimdi bazı şeyleri doğru analiz etmek ve doğru değerlendirmek gerekiyor. Şimdi Beşiktaş taraftarı ne diyor? Bize saygısızlık yaptı diyor. Beşiktaş başkanına böyle konuşulmaz diyor vesaire diyor falan, değil mi? Şimdi bak ben o gün Emre ile beraber olsaydım, Emre bana tweet'i gösterseydi, bak Erinç böyle bir tweet atıyorum deseydi ben atma derdim. Burada hemfikir miyiz? Kapattık mı burada konuyu?
Hı hı, evet.
Tamam. Ama Furkan, yani ne tweet atılırsa atılsın, ne olursa olsun bunun karşılığı şiddet mi?
Kesinlikle olmamalı. Değil.
Şiddet mi bunun karşılığı yani? Normal gidip meramınızı sert de olsa sözlü olarak anlatamıyor musunuz?
Ve bunu yapanların da başkan, başkanın şoförü, hani örnek olacak insanlar aslında.
Bak bunu yapan adam, ben sana söyleyeyim. Bunu yapan adam Beşiktaş'a laf geldi diye yapmıyor bunu. Hani bunu Beşiktaş taraftarları koruyor ya bunu, bu işi. Bu adam, bunu yapan adam bu Beşiktaş'a laf geldi diye korumuyor bu. Ya gidip o, o yumruğu Beşiktaş zarar gördü diye atmıyor. Hasan Arat zarar gördü diye atıyor. Hüseyin Yücel zarar gördü diye atıyor. Adamcılıktan yapıyor bunu.
Kulübün önünde görüyorlar.
Takımcılıktan değil bak, Beşiktaşlılıktan yapmıyor bunu. Hasan Aratçılıktan yapıyor. Hüseyin Yücel'cilikten yapıyor. Yani Beşiktaş taraftarının da anlaması gereken konulardan biri de bu yani. Yani yarın öbür gün Beşiktaş muhabiri bir adam da Hasan Arat istifa yazdığında gidip yumruk atabilir bu adam yani. Hasan Arat istifa, Hasan Arat çok kötü yönetiyorsun bilmem ne yazıyor. Yaz bakalım, dayak yiyebilirsin.
Bu adamdan yine. Ki tutuklanma sebebi de Sezgin Gülnar'ın duyduğumuza göre daha önceden de böyle bir vukuatları olup bundan infazının olması. İnfaz nedir? Söyleyeyim. İşte bir suç işlersin ve bu suçu bir şekilde senin suçun e, sabit görülür ve bir cezaya çarptırılırsın Furkan. Burada da işte hani daha önceden bir şeyin yoktur, sabıkan yoktur vesaire. Sabıkan olmadığından dolayı bir hükmü geri bırakma yapılır. Genelde beş sene olur o. Bu beş sene hükmü geri bırakma yapılır. Eğer aynı suçtan bir daha işlersen total paket olur ve buna göre bir ceza alırsın. Söylenene göre ki hani sağlamasını yapabiliyorsun çünkü böyle bir suçtan yani yumruk atmadan tutuklama olmaz.
Tabii ki.
Ya olmaması da gerekir. Eğer böyle bir hani kaçma vesaire falan filan bir şüphesi yoksa yumruk atmadan tutuklama olmaz. E şimdi zaten geçmişinde böyle vukuatları olan adam, yani bak çok yanlış şeyi savunuyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle inanamıyorum yani buna. Bak tersine döndüreyim, Galatasaraylı olsa bunu yapan, İnönü Stadı'nda bir Beşiktaş muhabirini dövse Galatasaraylı biri, kim olduğu fark etmez. Bu sefer de Galatasaraylılar savunacaktı.
Öyle bir futbol ikliminin içindeyiz.
Yanındayız Ahmet Mehmet olacaktı biliyor musun? Bak yapmayın işte bunu. Bunu yapmayın. Bak hakikaten bazı şeyler vardır. Bir yerde bir dur demeniz lazım buna. Başka türlü bu işlerden kurtuluş yolu yok. Furkan yani böyle takımcılıktan böyle artık hukuku ezmeye gelirsek zaten hak getire. Bir de biz üstüne basıp tepinirsek nereye gidecek bu iş yani?
Ya şunu şunu düşünüyorum Erinç abi. Zaten taraftarlar arasında bir gerginlik var.
Hı hı.
Şimdi bu olayın futbol şiddetini gerçekleştiren kişi başkanın şoförü.
Evet.
Az önce de söyledim. Bu insanların aslında taraftarlara örnek olup futbolda bu şiddetin yok olmasını sağlamaları gerekiyor. Şimdi taraftar şunu düşünmez mi? E demek ki benim başkanımın şoförü böyle bir şey yapıyorsa ben neden bu taraftarlığımdan ödün vereyim? Bu insanların taraftarlara örnek olması gerekiyor aslında.
Evet.
Ki dediğin gibi
Neye örnek oluyorlar ama şu an? Daha da böyle fitili ateşlemeye, daha da şiddetli olmaya, daha da öfkeli olmaya örnek oluyorlar tabii.
Galatasaray başkanının şoförü de yapmış olsa biz yine aynı şeyleri konuşacaktık.
Ya yaptı. Galatasaray Başkanı'nın korumaları da beş sıfırlık şeyde Süper Kupa mağlubiyetinde Sezgin Gelmez'i tekledi. Yani tabii ki bir şiddet olayı olmadı ama hani bence dozajı kaçmış bir şeydi yani, uzaklaştırmaydı o yani. Yani ben gönlüm çok rahat. Ben o gün Dursun Özbek'i yerden yere vurdum korumalarını. Benim gönlüm çok rahat. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bunu korurken gerçekten bir nefes alıp düşünmek lazım. Yok seksen kişi geldik yetmiş dokuz kişi dönmeyiz falan yani. Ne, ne yapıyorsunuz abi? Siz ya siz bir kere ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya? Harbe mi gidiyorsunuz kardeşim? Sefere mi çıkıyorsunuz? Nedir bu ya? Altı üstü top ya. seksen kişi geldik yetmiş dokuz kişi dönmeyiz. Vay bre be. Bu insanlar, tamam mı? En büyük sıkıntı zaten Furkan. İnsanların kendine çok büyük bir misyon yüklemesi. İnsanlar Galatasaray'ı kurtarıyor, Beşiktaş'ı kurtarıyor, Fener'i kurtarıyor. Ah be! Sefere çıkıyorlar bunlar.
Ya her seferinde
Ne büyük sorumluluklar var Furkan insanların üstünde. otuz milyon insanın sorumluluğu bu adamların omzunun yükünde.
ya her seferinde seninle bu son olsun diye konuşuyoruz. Maalesef çok kötü bir futbol ikliminin içerisindeyiz.
Ya siz Furkan ya bak gerçekten siz kendinizi ne sanıyorsunuz ya? Hakikaten çok ciddi söylüyorum, ne sanıyorsunuz kendinizi ya? Bir de bu, bu işleri böyle harp gibi, sefer gibi böyle inanılmaz anlamlandırıp kendilerinize muazzam sorumluluklar. General ya, general, Beşiktaş'ın generali, Galatasaray'ın generali.
Kurtarıyor ordularının başında. Ya komik komik hareketler yapmayın ya.
Temennimiz yine bu olayın son olması. Hiç sanmıyorum ama son olmasını dilemekten başka da bir şey gelmiyor aslında elimizden. Diyelim ve diğer maddemize geçelim.
Geçelim.
Beşiktaş'ın dün yaptığı bir açıklama vardı sosyal medya üzerinden.
Hı hı.
Onun bir özetini sana okuyayım.
Hı hı.
Fikstür ayarlamasından illegal bahis sponsorluğuna, oradan tutun bilet kara borsasına kadar saha içinde kayrılarak palazlanmalarına verdiğiniz sözlere rağmen müsaade edecek misiniz? Göreceğiz. Burada federasyona bu açıklamayı yaptı. Önce bunun yorumunu senden alayım. Daha sonra Galatasaray Spor Kulübü'nün de verdiği bir cevap var.
Hı hı.
Onu da sana daha sonra okuyacağım.
Yine aşık atışmasına döndü demiş.
Evet.
Yani şimdi bak, bir şeyleri satıyorsanız eğer o sattığınız şeyi sizin yapmıyor olmanız lazım. Yani duygu satmaktan bahsediyorum. Bir ürün değil. Bir duyguyu satıyorsanız o duyguyu sizin yapmıyor olmanız lazım. Şimdi başlayalım Hüseyin Yücel'den. Hüseyin Yücel ne diyor? Edebinle sevin.
Hı hı.
Önce bir zahmetsiz Hüseyin Bey. Önce bir zahmetsiz. Mikrofonu elinize alıp Avrupa Fatih'iymiş Galatasaray diye tezahürat başlatan önce siz. Rica ediyorum.
Bu noktada istersen Galatasaray'ın da açıklamasını sana okuyayım. Çünkü bununla alakalı bir açıklama.
Hı hı.
Her konuşmaya biz efendiyiz diye başlayıp bulundukları her ortamda kulübümüze küfür edenlerin ve buna alkış tutanların lafta efendi olduklarına tüm spor kamuoyu şahittir. Rakibimizin açıklamalarında sponsor kardeşleriyle aynı dili kullanmalarına artık şaşırmıyoruz. Sadece kendine adalet isteyenler oyun parkında yeni bir ortak bulmuştur. Galatasaray Kulübü de
Hiçbir yere gitmeyen açıklamalar işte yani. Hiçbir şeye varmayan, hiçbir şeyi çözmeyen, sadece iki kulübün de kendi taraftarını kendine inandırma çabası. İki açıklamada. Ama ben yine söylüyorum yani şöyle, Süper Kupa maçında Beşiktaş bence sportmenliğe uymayan bazı tweetler attı. İşte hani Süper Kupa maçında kupa töreninde onları alkışlamayı bekleyen Galatasaraylıları, Galatasaraylı futbolcuları videosunu çekip bence sportmenliğe uygun olmayan işte hani böyle de bekletiriz sizi işte tadındaki. Aslında sana nasıl saygı duyuyor o futbolcular ve teknik direktör?
Hı hı.
Bunu kullanıp dalga geçen bir tweet attı. Mesela ben buna hiçbir şey diyemem. Tabii ki bireysel olarak kızarım, bir şeyler söylerim. Ama ben bunu hiçbir şey diyemem. Niye? E, senin kulübünde üç ay önce salıncakla tweet attı.
Bu derbi galibiyeti sonrası da bir paylaşımı vardı.
Bak şimdi tekrar söylüyorum. Bu, bununla neye bağlamak istediğimi anlayacaksın Furkan. Benim kulübüm salıncakla tweet attı. Tamam, bu da sportmenliğe aykırı bir tweet gönderme vesaire.
Hı hı.
O yüzden ben şunu diyemem. Ya siz Beşiktaş kulübü olarak nasıl böyle şey paylaşırsınız diyemem. Çünkü üç ay önce benim kulübüm de paylaştı.
O hakkı da senden alıyor.
O hakkı da benden alıyor. Geliyorum. E şimdi Hüseyin Yücel de sen şöyle diyemezsin ya, edebinle sevin diyemezsin. İki hafta önce, bir hafta önce ya Avrupa Fatih'iymiş diye başlayan bir tezahürat başlattın. Sen o tezahüratın sonunun ne olduğunu bilmiyor musun? Biliyorsun.
Kesinlikle.
İkinci cümlesi Galatasaraylıymış bilmem bilmem ne. İkinci cümlesi yani şey yani bu uzun bir tezahürat olur sonunu bilmiyordur. Eyvallah. Ama yani, yani ikinci cümlesi böyle. Şimdi sen kalkıp bana nasıl edebinle sevin diyebiliyorsun ya. Ya insan hakikaten bazen gibi de var ya, insan ne yaşadığını bilir diye.
Ya Hüseyin Bey insan ne yaşadığını bilir gerçekten ya. Bu Erşan Kuneri'de Kooperatif Kemal'de bir sahne var ya, niye küfür ediyorsun diyor. Sonra bir şey daha ekliyor üstüne. Yemin ediyorum bu.
Nazlı ne?
Bak yemin ediyorum Türk spor kamuoyunun yaptığı şey bu.
<laughs> Nazlı ne biçim konuşuyorsun?
Ha Nazlı ne biçim konuşuyorsun diyor, sonra üstüne bir şey diyor ya. Bak Türk spor kamuoyu böyle bu, bu replik üzerinden devam ediyor.
Çok güzel bir örnekti. Teşekkür ederim.
Ne diyeyim, başka bir şey demiyorum. Yani gelelim Hasan Arat'a. Süleyman Seba'nın mezarını ziyaret ettikten sonra Ali Sami Yen'in mezarını ziyaret ettiler. Aynı Galatasaray e, Spor Kulübü'nün yıllardır yaptığını ilk defa Hasan Arat yaptı. Teşekkür ediyoruz buradan. Ali Sami Yen'in mezarının başında çok güzel bir konuşma yaptı. Çok hoşuma gitmişti o gün. Hakikaten çok hoşuma gitmişti. O konuşma için de yine ne kadar olsa da genel kurula rağmen o konuşma için de teşekkür ederim. Ama genel kurula geliyorsun. Size şimdi bir şey dinleteceğim diyorsun. Yani başkan ne yapıyorsunuz, gözünüzü seveyim ya. Size şimdi bir şey dinleteceğim deyip yelleleyi yelleleyi o küfürlü tezahüratı siz açıyorsunuz. Sonra bütün genel kurul bu küfürlü tezahürata katılıp bangır bangır küfür ederken siz orada te- alkışla tempo tutuyorsunuz. Ya bir Allah aşkına biriniz bir durun, ne yapıyoruz deyin ya.
Her geçen gün daha da kötüye gidiyoruz abi. Bunu söyleyebilirim gerçekten. Bunun Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı da yok. Maalesef tüm takımlarda
Ve dönüp özür dileyen de yok bu arada Furkan. Yani dönüp ya kusura bakmayın hani bunun böyle olacağını düşünmemiştik.
tabii evet.
Hani ne bileyim kurgucular hazırlamış falan filan. Özür dileyen iki tane adam var ha bu, bununla alakalı. Biri Erden Timur. elli kere özür diledi adam. Şeyden, ligi bitirtmeyiz muhabbetinden.
Ligi bitirmeyiz dedin, evet.
Ligi bitirtmeyiz yani bu herhalde son on sene içerisinde kurulmuş en soft açıklama yani. Ligi bitirtmeyiz. İşte şerefsizler, haysiyetsizler, ahlaksızlar bilmem neler, onlar da havada uçuşurken adam bir ligi bitirtmeyiz dedi diye elli kere özür diledi. Bir tanesi de Okan Buruk. Şampiyonluk gecesi o Şinanay şey yaptığı için, eşlik ettiği için röportajında özür diledi.
Hı hı.
Olmadı o hareket dedi. Heyecanımıza yenik düştük dedi. Ama en çok konuşulan da hala bunlar. Özür dilemeyi, <laughs> özür dilemeyi bilen ve bunu erdem olarak kabul eden iki tane adam var. Gerisi saldım çayıra Mevlam kayıra ne yapıyorsa yapıyor. En çok konuşulan özür dileyen iki tane adam. Vallahi ne diyeyim bilmiyorum. Devam edin abi. Taraftarınızı konsolide etmeye devam edin. Helal olsun. Yarın öbür gün sokakta biri birine çok yanlış ve kötü bir şey yaptığında bunların sorumluları sizsiniz. İmam osurursa cemaat bir tık ileri, ileri taşıyor ya bu işi. Abi yani ne diyeyim.
Zaten o yüzden sana söyledim. Yani örnek olması gereken insanların bunu yapması. Çünkü son zamanlarda çok fazla haber çıkıyor. Özellikle derbi günlerinde. Yani farklı takımın formasını giydiği için saldırıya uğrayan, öldürülen, çocuğunun yanında darp edilen taraftarlar oluyor. Ama sen de az önce ifade ettin. Durum bu yani abi.
Bunların hepsi dönüp dolaşıyor şuna varıyor Furkan. Yani Beşiktaş'ın geleceği birinin elindeymiş. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın geleceği birinin elinde. Ya hiçbir etkiniz yok be kardeşim ya. Sahada top oynanıyorsa şampiyonsun. Oynanmıyorsa değilsin. Bu kadar basit. Tweet attı diye şampiyon olacak. beş tane tweet attı diye şampiyonlukta emeği olduğunu düşünüyor. Ne bileyim orada ona cevap verdi diye şampiyonlukta emeği olduğunu düşünüyor. Ya yemin ediyorum bak gerçekten bütün Bütün sorun bundan kaynaklanıyor aslında. Süper Kupa'da Giovanni Van Bronckhorst'tan daha fazla emeğinin olduğunu düşünen Beşiktaşlılar var. Ben sana söyleyeyim ya. Ya da geçen seneki şampiyonlukta Okan Buruk'tan daha fazla emeğinin olduğunu düşünen Galatasaraylılar var. Var ya yani. Yok kardeşim yok, hiçbir şeysiniz ya. Bunu artık kabullenin ya.
İnsanlar başarılarda,
Sezgin Gülnar sen hiçbir şeysin ya. Yani Beşiktaş'ın geleceği, istikbali sana kalmadı. Emre Kaplan'a atacağın yumruk ancak seni hapise gönderir. Bu kadar basit.
orada sen de az önce ifade ettin. Aslında kulübün çıkarı ya da kulübün menfaati için yapılan bir saldırı da değildi.
De, o da değil yani. Hadi bak diyelim ki öyle. Yani şey Beşiktaş'ın fedaisi olarak görüyor kendini. Hiçbir etkin yok. Beşiktaş'ın bundan sonraki haftalarına, sezonlarına hiçbir etkin yok.
En ufak başarıda bile kendine pay biçen insanlar gerçekten çok garip ve bunların sayısı her geçen gün artıyor Erinç abi.
Ya kardeşim bak, takımın top oynuyorsa, hocan takımına top oynatıyorsa, şampiyonsun değilse bitti. Bu kadar.
Şampiyonluk sahada kazanılıyor.
Ya kimse ya bir yorumcusu, habercisi, gazetecisi, Twitter fenomeni falan filan. Ya geçin artık kardeşim bu işleri. Kendinize pay biçmeyin ya. Bir şey oluyor, yorumluyorsunuz, konuşuyorsunuz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Beraber kızıyoruz belki. Bu kadarsınız ya. Herkes bu kadar. Bitti gitti. Herkes bu kadar. Sevgili arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, bak yaşı küçük arkadaşlarım. Lütfen bu spor yorumcularına, YouTuber'lara, biri de benim yani. Spor yorumcularına, YouTuber'lara, işte bilmem nelere, Twitter fenomenlerine Allah'ınızın aşkına bu kadar misyon yüklemeyin. Hep beraber gülüyoruz, eğleniyoruz. Beraber kızıyoruz, beraber seviniyoruz. İşte beraber bir şeyleri yorumluyoruz. Beraber birbirimize bakış açısı kazandırıyoruz. Sürekli aynı fikirde olmak de- zorunda değiliz. Lütfen bu insanlara bu kadar misyon yüklemeyin. Bazen şeyde de oluyor ya. Abi istifa demedim. Demek zorunda değilim canım kardeşim. Demek zorunda değilim. Sen istifa mı diye düşünüyorsun? Yüzde bir milyon hakkındır. Benim düşüncemle sen etkilenme. Beni dinle. Belki bir farklı bir bakış açısı kazandırırım belki sana. Belki beraber eğleniyoruzdur. Belki beraber kızıyoruzdur. Tamam, bunları beraber yaşayalım. Ama kendi adına da misyon yükleme. Yani kimseyi kendine sözcü edinme. Bak Furkan, din de, tamam mı?
Zaten fark...
İbadet de bireyseldir. Çok benzer. Taraftarlık da bireyseldir. İçinde yaşarsın, kendin yaşarsın, kendi duygularını kendin yaşarsın. Yani Galatasaray'ı sevmek için, Fenerbahçe'yi sevmek, Beşiktaş'ı sevmek için on kişi bir araya gelmene gerek yok. İbadet etmek için de kendi başına ibadet edebilirsin yani bireysel olarak.
Hı hı.
Ya bir topluluk olmadan ibadet edemiyor durumunda değilsin. Taraftarlık da böyle. Ya birileriyle aynı fikirde olmak zorunda değilsin. Sen kendi Galatasaray'ını, sen kendi Fenerbahçe'ni, sen kendi Beşiktaş'ını sevebilirsin. Aynı şekilde destekleyebilirsin.
Zaten insanları olgunlaştıran aslında farklı düşüncelere sahip fikirlerle kendi düşüncelerini bağdaştırmak biraz da.
Ya işte bak, Fenerbahçe'nin son dönemlerde yaşadığı en büyük yanılgı bu. Galatasaray sosyal medyada çok güçlü. O yüzden şampiyon. Ya hayır abi, ne alakası var ya? Ya bak işte kendinizi de böyle kandırıyorsunuz. Biz sosyal medyada çok güçlü değiliz. Biz gündem yapamıyoruz bilmem, o yüzden şampiyon olamıyoruz. Ya o zaman alma topçu. Mourinho'ya getirme, yirmi beş milyon euroyu Twitter'a ver fenomenlere.
yirmi beş milyon euroya var ya Galatasaray'dan alamayacağım fenomen yok. Ya on bin liraya retweet atıyorlar. Ya verme Jose Mourinho'ya yirmi beş milyon euro. bir milyon eurosunu ayır kenara. Ya on bin liraya retweet atan var. beş bin liraya da var. Ya bağla. Hadi bakalım olabiliyor musun? Sosyal medyada güçlü Fenerbahçe. Hadi bakalım şampiyon olabiliyor musun? Ya işlerin böyle yürüdüğüne size inandırdılar. Ve böyle devam ediyorsunuz.
Etmeye de devam edecek.
Evet.
Muhtemelen.
Sonra işte böyle garip garip adamların arkasından şey diye koşuyorsunuz. Fenerbahçe'nin haklarını koruyor. Fenerbahçe'nin fedaisi, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın fedaisi. Yok abi öyle bir şey. Gözünü seveyim, yok öyle bir şey. Bak sosyal medyada güçlü o takım bu takım falan hiçbir şey yok. Gerçek tek bir gerçek var. Saha içerisi. Saha içerisinde oyun oynanıyorsa kazanıyorsun. Oynamıyorsan kazanmıyorsun. Bak çok basit bir istatistik vereceğim. Hemen referansımı da vereyim. Sergen Dağ. Sergen'e teşekkür ederim. Çok güzel bir istatistik çıkarmış. Okan Buruk geldiğinden bu yana Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor arasında bir lig oluşturulsaydı bu zamana kadar yapılan maçlarda.
Hı hı.
Galatasaray otuz iki puanla lider. İkinci kim? Fenerbahçe. Kaç puanı var?
Tamamen tahmin ediyorum.
Tahmin et.
yirmi.
on yedi. Beşiktaş'ın on üç, Trabzonspor'un on üç. Artı on altı averajı var Galatasaray'ın. Fenerbahçe'nin eksi altı, Beşiktaş'ın eksi dört, Trabzonspor'un eksi altı. E bunu ne, neyle açıklayacaksın bunu? Hadi dedin ki Anadolu takımlarını yendi, onu yendi, bunu yendi falan. Ya derbilerde de durum ortada. Yani kendi aranda lig oluşturdun. Hadi dedin ki Türkiye Ligi artık çok şey, basit. Geleni geçeni yeniyorsun. E kendi aranda oluşturdun. Hadi dörtlü oluşturdun. otuz iki, on yedi, on üç, on üç. Ezici bir üstünlüğü var Galatasaray'ın. Gerçek burada işte. Doğru burada. üç senedir Galatasaray bu ligin en iyi takımı açık ara. Bunu kabul etmedikçe, böyle geçmedikçe, bunu geçmeye çalışmadıkça hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Ya da bekleyeceksiniz Galatasaray bir şekilde kendi kendini bitirecek. Vardı öyle huyları Galatasaray'ın.
<laughs> Evet.
Ya da bekleyeceksiniz olduğunuz yerde bir şekilde Galatasaray içinde iç karışıklık olacak, bir şey olacak falan olacak filan olacak. Kendi kendini bitirecek. İki yol var. Emeğe kara çalarak olmaz ama bu. Yani sen başarısız olduğunda rakibin başarısına leke sürerek kendini başarılı yapamazsın. Anca o başkanlık koltuğunda birkaç sene daha oturursunuz. altı sene oturdunuz, birkaç sene daha oturursunuz. O da belli olmaz yani. yani oturamayabilirsiniz. Ama bu kadar basit olay.
Aklıma Jürgen Klopp'un bir sözü geldi.
Hı hı.
Manchester City şampiyon olduğunda Klopp'a soruyorlar. Siz niye olamadınız? Klopp'un verdiği cevap da şuydu. Rakamlar ortada. Manchester City bizden daha iyiydi.
Evet.
Hak ettiler. Tebrik ediyorum.
Hayır, bu kadar basit ya. Oyunlar oynanıyor, yapı var, sistem var. Yani bu, bu yapı üç ay önce Süper Kupa'da tatildeydi. Bodrum'daydı herhalde. Yıllık izne çıkmıştı. O yüzden Beşiktaş bizi beş sıfır yendi. Immobile'nin kırmızı kartını gördü. Yani o ara yıllık izindeydi belli ki yapı. Sonra işinin başına geri döndü. Ve bir anda Beşiktaş'ı yeni verdik yapı sayesinde. Saracoğlu'nda da yapı yok, yoktu değil mi yapı? Hiç duymadık yapı.
Yoktu. Yoktu.
Allah vere duymadık.
Sonumuz hayır olsun diyorum.
<laughs> Hayır olsun, hayır olsun.
<laughs> Erinç abi. Umarım bu tarz konuştuklarımız son olur. Ve artık daha güzel futbolu konuştuğumuz günler.
Kaçıncı söyleyişimiz bu ya Furkan?
Evet abi.
Vallahi billahi.
Ben artık çünkü futbol konuşmak istiyorum.
Konuşamıyoruz işte.
Maalesef.
Ağzına sağlık Erinç abi.
Senin de ağzına sağlık Furkan. Buradan timeline izleyicilerine de hemen söyleyelim. Hem geçtiğimiz gündemlerde işte biraz canımızı sıkan gündemler olduğu için izleyici yorumlarını almadık. Bir de işte o herhalde o gündemde de insanlar çok böyle eğlenceli yorumlar da yapmak istemedi tabii ki. Onu da dikkate aldık. O yüzden bu videoya yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki e, timeline'da izleyici yorumlarıyla devam edeceğiz yine. Beraber izleyici yorumlarıyla güleceğiz, eğleneceğiz. İzleyici yorumlarını değerlendireceğiz vesaire. O yüzden yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Ve tabii ki videoya beğeniyi, Markaj kanalına aboneliği ve hype'ı özellikle rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Duyduğunuz Erinç abiyi. Bizden bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.